Geçmiş zamanda bizim annelerimizin, babalarımızın zamanında bir yokluk varmış, değil mi? Maddi yokluklar. İşte kıyafet yok, oyuncak yok, işte ışık yok. Aslında o yokluklar en büyük varlıklarmış, biliyor musunuz? Çünkü ışık yokmuş, insanlar bir arada oturuyorlarmış. Televizyon yokmuş, insanlar birbirleriyle sohbet ediyorlarmış. Oyuncak yokmuş, çocuklar kendi oyuncaklarını kendileri yapıyorlarmış. Yaratıcılıkları, hayal güçleri, farklı düşünme becerileri, mücadele etme becerileri gelişmiş. Eşya yokmuş, insanlar aldıklarının kıymetini biliyorlarmış. Bir halı alıyorlarmış, bir koltuk alıyorlarmış. Bunun kıymetini biliyorlarmış. Uzunca yıllar kullanıyorlarmış bunu. Ama şimdi hiçbir şeyin kıymeti kalmadı. Her şeyi yenisiyle değiştiriyoruz. 30 yıllık, böyle 30-40 yıllık evli bir adama sormuşlar, mutlu ama. Demişler ki, bu kadar uzun süredir evlisin, bu mutlu evliliğin sırrı nedir? Demişler. Adam şöyle bir cevap vermiş. Biz demiş önceden kırılanı tamir ederdik. Yenisiyle değiştirmeye çalışmazdık. Tabii ki kırmayalım, o çok ayrı bir konu ama hiçbir şeyi hayatımızda tamir etmiyoruz, değil mi? Koltuğumuz kırılıyor, yenisini alırız. Oyuncağı kırılıyor, yenisini alırız. Telefonumuz kırılıyor, yenisini alırız. Nasıl olsa her şeyin yenisi var. Sosyal medya hesapları var. Eşlerimizi çok rahat boşuyoruz. Nasıl olsa oradan yenisini buluruz. Maalesef ki. Bunlar dünya, Türkiye'nin değil, dünyanın gerçeği artık. Her şeyi yenisiyle hızlı bir şekilde değiştirebiliyoruz. Sonra ne oluyor? Mutsuz insanlar maalesef ki anne babasının bir arada olmadığı çocuklar yetişiyor. Mutsuz insanlar yetişiyor. Bizler maalesef ki değerlerimizi kaybediyoruz, kültürümüzü kaybediyoruz. Neden? Benim gibi insanlar yüzünden. <laughs> Çünkü sosyal medyaya bakıyorsunuz, bir Dilek Cesur var. Ay canım, ne kadar tatlı bir kadın, tatlı tatlı konuşuyor, eşiyle ne kadar iyi anlaşıyor, çocuklarıyla ne kadar iyi anlaşıyor. Sonra dönüp kendinize bakıyorsunuz. O başarıyor, ben neden başaramıyorum diyorsunuz. Bu sefer umutsuzluğa, mutsuzluğa düşmeye başlıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi size bir fıkra anlatacağım.